İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. dört Şubat iki bin yirmi beş tarihli değerlendirmemizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak ekonomik takvime bakıldığında bugün yurt içi tarafta sakin bir ekonomik veri akışı takip edilirken global tarafa baktığımızda A B D tarafında açıklanacak olan, e, fabrika siparişleri verileri yakından izlenecek. Gün içerisinde de bazı F O M C üyelerinin yapacağı açıklamalarda takibimizde olacak. Düne çok kısa değinecek olursak da haftanın ilk işlem gününde yurt içi piyasalarda enflasyon verisi takip edildi. TÜİK tarafından açıklanan tüketici fiyat endeksi verisi Ocak ayında piyasa beklentilerin hafif üzerinde aylık bazda yüzde beş virgül sıfır üç ve yıllık bazda yüzde kırk iki virgül on iki artış gösterdi. Dün dünya genelinde açıklanan P M I verilerine baktığımızda Avrupa ve Almanya tarafındaki P M I verileri, imalat P M I verileri daralmayı, A B D tarafında açıklanan imalat ve I S M imalat P M I verileri ise genişlemeyi işaret etti. Dün A B D yönetimi bazı ülkelere getirmiş olduğu, e, özellikle de ek gümrük vergisi ve tarifelerle ilgili, e, uygulamasını belirli bir süreliğine o ülkeler çerçevesinde ertelediğini açıkladı. Asya seansı yeni işlem gününde Asya seansında işlem gören endeks ve endeks vadeli işlem sözleşmeleri tarafına bakıldığında ise şu anda risk alma iştahında karmaşık bir seyrin devam ettiği gözlemleniyor. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dileriz.